Sayın Barut.
Sayın Başkan, ülkemizde salgınla mücadelenin yükünü omuzlayan kahraman sağlık emekçilerinin özlük hakları ve çalışma koşulları iyileştirilmediği gibi maalesef sesleri ve talepleri de duyulmuyor. Doktorundan hemşiresine, hasta bakıcısından sağlık memuruna, sağlıkta çalışan bu emekçilerimizin izin, nakil ve tayin gibi taleplerine kulak verilmiyor. Ağır çalışma koşulları nedeniyle bazen yemek molaları dahi bulunmayan sağlık emekçilerinin sesine kulak verilmelidir. Ayrıca asistan hekimlerimiz köle gibi 36 saat çalıştırılıyor. Gerektiğinde uzman hekim gibi her alanda görevlendirilen, gerektiğinde hasta bakıcı gibi çalışan asistan hekimlerimizin bu halini görün. Onlara yapılan haksızlık hasta ve hekim sağlığını da riske attığı gibi ayrıca da yasal da değildir. Bakanlığı göreve çağırıyoruz. Halka nitelikli sağlık hizmeti verilmesi için acilen yeterli sayıda atama yapılsın. Asistan hekimlerinin çalışma süresi 8 saati geçmesin. Teşekkür ediyorum.